Ah, ben de uyuyayım bari şuraya bir güzelce.
Aa,
Ah. Sesler geliyor aşağıda. Bir sabah olsun da bir bakalım aşağıya. <gasps> Ne oluyor burası?
iyi,
Biz neredeyiz? Bir aşağı, aşağı inmemiz...
ne,
<gasps> Aşağıda zombiler var.
iyi, ne? Abi ne olmuş buraya?
Heller lav olmuş. Heller bir aşağı inelim. Bir şey olmaz, gel gel. Onu, onu keseriz, gel gel.
Aa, abi ne oluyor? Bunlar nereden geliyor lan?
Bilmiyorum.
Bunlar da var.
Allah Allah. Siz bizim evimizi ne hale getirdiniz lan? Biz neredeyiz?
Biz ne güzel yaşıyorduk.
Burada her yer lav olmuş, bir de çıkıp buradan kaçamayız da artık.
Öf, kaldık burada ya. Dışarı bakalım mı? Yukarı çıkıp.
Tamam, bir de her yer, bir de her yer kar olmuş.
Ya da buradan bilmiyorum.
Böyle birkaç yeri kar temizleyeyim bari. Aa, bir şey çıkmak için baltam var mı kırmak için hızlıca?
Yok. Elimle kırayım dur iki dakika.
O zaman
Aa,
elim acıyor. Ah.
ben kırmıştım, sen kırma. Gel. Oo,
Tamam bekle. Geliyorum. Burası patlamış.
kaldık burada.
Hı, açık kar temizliği yapalım bari. Evet tamam. Ne yapacağız buradan? Kaçamayız da artık. Bir kameraya bakayım, inceleyeyim ben. Her yer lav olmuş. Ne olmuş buralara?
Arkası da mı öyle?
Her yer öyle. Şu an her yerden bakayım kamera. Her yer öyle. Her yer lav olmuş. Bir de her yerde slime'lar, zombiler çıkmaya başladı. Ne yapacağız? Bak evimize basıyor.
İnşallah bir,
Evimize basıyor bunlar.
İnşallah birden gece olmaz.
Ah, keselim şunları hızlıca.
Hep, hep bu slime'lardan geliyor abi.
Keşke
Zombi falan gelmiyor.
ah, keselim şunları hızlıca. Hah, temizliğimizi yapalım. Burası bizim evimiz çünkü. Ah. Bir çatıya çıkalım bakalım. Biz bir savaşçıyız ve kalemizi inşa ettik. İnşa ettikten sonra her yerde değişik değişik olaylar olmaya başladı. Anlamış diyelim. <gasps> Kamera yüzünden çıkılmıyormuş. Düştüm.
Abi ne yap?
<laughs> Ay. Slime'lar nereden geliyor anlamış değilim hiç.
Onları hala anlamışım ya. Abi dikkat et sakın düşme vallahi ölürüz. Lan yarasaya vurdum yanlışlıkla.
Ama bunu nasıl geçeceğim?
Abi oraya gitsek güzel olur. E nasıl kaçacağız abi de? Atlasana oradan, atlayamıyorum şey. Oo bu ne?
<laughs> Kaldım ben burada.
Şimdi blok yok.
Ha tamam. Hallettim ben. Lan kim vuruyor?
İyi ki
Aa, akşam oldu. Buranın girişi nerede? Aşağı mı atlamamız gerekiyor illa? <gasps> Oğlum. Ölmedim.
ölme. Hayır.
Evin altına girmeye çalışacağım.
Abi bu ne? Abi çabuk gel.
Evin altına kasa kasa geliyorum bir saniye. Ah, yanıyorum.
Acilen. Abi. Aa kaldım burada. Öleceğim. Öleceğim büyük ihtimal. Çok doğuyorlar.
Oh, ah.
Nereden geliyor bunlar?
Geliyorum, yukarı çıkıyorum, geldim yukarı çıkıyorum.
Abi bana vurdu nasıl vurduysa.
Sonunda vuruyorlar.
Abi neredesin?
Yukarı çıkamıyor, çıkamıyor, çıkmama izin vermiyorlar.
Ben de çık çıkıyorum ben çıkıyorum. Bu ne?
Ah ah lan vuruyorlar. Ah.
Oha.
Aşağı attığımız gibi büyük ihtimal ölür, buna sıkıştık biz.
Abi. Abi buraya geldi.
Artık birbirini, artık birbirini busluyor bunlar, ne yapıyorlar?
Merdiveni kırsam mı?
Şey yaparız, dur dur şöyle bekle, şöyle kapatırız ha.
Vurayım ben aşağı. Ha. Ne yapacağız abi bu ne?
Bekle.
Onlar ne lan?
Kamerayla inceleyeceğim. Kulemizin etrafı sarmışlar. Çıkamayız buradan. Çok sıkıntılı burası.
Oo.
<gasps> Hayır.
Abi hayır. Dur buradan gideceğim. Buraya çıkacağım. Burası daha temiz.
Tamam.
Hayır.
Yukarı çık. Gel, oraya geleceğim, yanına geliyorum.
Abi.
Blok yok, tam bir tane blok kır şuradan.
Gel gel. <laughs> Nasıl kıracağım, benim de blok yok. Dur merdiven vereyim.
Ver ver. <gasps> Tamam.
Abi aşağı bak. Abi ne yap?
Kulemden bir, kulemden bir parça alacağım bir saniye.
Ah, kulemden bir parça alacağım. <laughs> Hadi.
Hadi.
Tamam.
Ha.
Şu merdiven lazım. Bir tane de merdiven oradan kıramayız büyük ihtimal. Hayır.
Hayır.
Yaptığım yol, yaptığım yoldan geleceğim tekrar.
Neredesin?
Aşağıdan geleceğim. Girebilirsem.
Hadi bekliyorum abi. Aynı yerdeyim.
Oraya çıkamam ben. Çıkarsam beni yerler büyük ihtimal. Bekle. Açık blok kıra kıra geleceğim.
Yanına geleyim mi?
Hayır.
Beraber gelelim.
Hayır. Yanıyorum. Hayır. Ölmeyeceğim.
Ölme. Abi yanına geleyim mi?
Yok ben çık çıkarım buradan. Hayır git. Hayır git. Hayır.
Abi.
Hayır. Hayır. Sıkıştım. Hayır.
Abi Creeper doğuyor galiba. Çünkü patlatıyor her yeri. Evet.
Oğlum sıkıştım.
Abi. Abi.
Sıkıştım. Kurtar beni.
Hayırdır lan siz.
Ha, tamam kırıp patlattım, kurtuldum.
Abi çabuk gel.
Oraya kır, oraya kır, toprağı kır, toprağı kır, gelemiyorum. Hayır. Lan zombi çıkıyor.
<laughs>
Oğlum çıkamıyorum. Hayır.
Çabuk. Çabuk.
Hayır.
Patla.
Hayır. Ölmeyeceğim. Lan çık. Zombi var içimde. Kurtar, hayır. Hayır. Hayır.
Abi geç. Abi çabuk, ben kaldım şimdi.
Geçtim. Hayır. Çok okluyor, çok okluyorlar, çok okluyorlar. Dengemi kaybediyorum.
Hadi çabuk.
Ah. Ah. Tamam. Bekle. <laughs> Zombi geldi.
Son zombi geldi. Bana ne vuruyor?
<laughs> Pardon. Şöyle arkadan bir yol çekeceğim şuraya. Yanlış koydum şunu. Tamam, yol çektim arkaya.
Abi bunları atlayıp öldürmemiz gerek.
Sanmam bunları artık birbirini öldürmeye başladı sinirden. Ne yapacağız? Bunun kurtulmamız lazım bizim acilen. Hayır, tamam bunlar şimdi yanarak ölürler büyük ihtimal. Hayır, hava değişi, hava iklimi de bozuldu. Hayır.
Abi.
Elmaya full elma spam yap. O elma bizim o elma bizim atalarımızdan kaldı, atalarımızdan kaldı. O güç o güç elması.
Lan. Creeper merdiveni patlattı. Hayır geldim.
O elma bizim elma bizim atalarımızdan kalma. O güç elması. Ondan fazla stok kalmadı.
Lan pardon. Vursaydık be.
Ben bir inceleme yapacağım kameraya bakayım. Çıkma yolumuz var mı diye. Kaçma yolumuz hiçbir türlü yok. Gece, gece görüşü açayım kamerayla. Okey. Kaç, kaçamayız buradan. Kameradan çıkamıyorum. Nasıl çıkıyordu kameradan?
S C, shift, shift, shift.
Ha pardon. Çıkamadım lan bir saattir.
Alp bir şey desen. Lan.
<laughs> Aşağı düştüm.
Ya yeter ya. <laughs>
Hay ben de düşüyordum.
Sen öl Aa, öleceğim. Öldüm. Değerlendirmeyin lan insanı. Abi geliyorum. Abi okla.
Oğlum örümcek geldi. Örümcek de geldi.
Oo.
Zombiler merdiven çıkmaya başladı artık.
Zombiler seviye attılar. İskelet geliyor. Lan. Beni niye okluyorsun?
Sen mesela oklamadın. İskelet arkadan vurdu sana. İskelet arkadan vurdu valla.
İskelet at. İskelet. İskelet çok sıkıntı. Creeper geldi.
Ha patladı, hepsi patladı, hepsi patladı, hepsi patladı.
Patlat.
Kaç kaç gel gel.
Lan mer lan merdiven.
Merdiven yamuldu.
Mer
Geliyorum.
Abi. Merdiven sen niye geldin? Kaldı şimdi. Diğer, diğerinin de merdiveni yok.
Bekle şurayı kapatabilsem.
Elime gelmiş merdiven. Abi üç tane gelmiş elime. Abi gel çık abi çık. Zıplayı çık.
Kaçmaya çalışıyorum, sıkıştım. Zombiler artık zombi V I P oldu zombiler, artık çıkamıyorum. Hayır. İler, ilerleyemiyorum.
Abi.
Ya zıpla, zıpla, izin vermiyorlar.
Sıkış.
Abi dışarı çık. Kapıya çık.
Çıkamıyorum da, zıplayamıyorum da, ben neredeyim? Setlerim kırılacak artık. Gel çık, çıkacağım hadi. Ya çıkamıyorum çocuk, yardım et. İttir hadi, çıkıyorum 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 çıktım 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 sayılır.
Ah ben düştüm.
Ah çıktım.
Abi ben kaldım. Geldim geldim. Öldü. Tamam.
Ah. Ne oluyor?
Keseceğin, keseceğin yerler var mı keseceğin?
Bilmiyorum şu an, sus. Ee, <clears throat> ne yapacağız? Onu oğlum bu
Hala okluyorlar.
kara göründü. Diyeceğim kara da yok hiçbir yerde. Ah kara göründü.
Evet. Şurada var. Oraya nasıl gideceğiz abi?
Hayır, bana vurdun.
<laughs>
<laughs> Bu altımda yol var. Yol çekmiştim ama buraya ben.
E, oraya nasıl gideceğiz abi?
Büyük ihtimal yol yapmamız lazım bizim. Yol, ama yol yapamıyoruz. Benim zırhım burada savaşı artık dayanamaz. Hepsi kırılmak üzere.
Abi ne kadar setin var?
Setim hepsi or- ortadan bayağı az. Yani bir on dakikalık savaşa gider. Hatta on dakika bile sürmez. beş dakikalık savaşa gider.
Alt elmayı.
Ne yapacağız? Bu kamerayı kamera kendi kendine dönüyor. O kara oldu kamera hangisi acaba benim? Karayı bir incelesek karayı. Bakayım. Yok, bu ön kameraymış bu. Ha biri, bir, biri benim ön kamera görüyor. Buraya gitmemiz lazım bizim.
Abi.
Nasıl yapacağız? Atlasak büyük ihtimal hepsi bizi saldıracak. Yan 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 koşu git, yan koşu git, yan koşu git azıcık. Aa bu, bu oha. Buradan da boya bunlar.
Abi. Bunu yapmamız gerek.
Nasıl yapacağız? Ne yapacağız?
Bekle şunları bir atayım çöpleri de. Bilmiyorum.
Slime bloktan gibi acaba gidebilir mi slime blok? Aa yapılmıyor. Crafting table'ımız yok.
Kar.
Nasıl yapacağız? O kamera çıkamazsın. Vursam kırsam. Oh.
Kameraya çıkılmıyormuş. E kaldım ben burada.
Ben aç. <laughs>
Abi gelirim oraya da.
Arkanda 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 arkanda.
Patlayabilir miyim bilmiyorum. Sen nereden geldin be?
Alttan alttan kıra kıra gel. Alttan kır kır alttan kır şey gel. Yan, yan koşa gel. Buraya gelme. Burada yol yok çünkü.
Abi bende patlayıcılar var.
Onda patla o zaman orayı. Oradan çıkan bloklarla. Ha aynen ya da öyle yap, mantıklı. Çakma var mı?
Patlatayım mı bunun şimdi?
Patlat çakma var mı? Ben patlatayım, ver ver. İn oradan şimdi.
Abi kaçmamız gerek ama. Kaç.
Bekle, çık oradan.
<laughs>
Şunun bir tanesini aldım ben. Kaç kaç geri kaç geri kaç geri kaç.
Al abi al. Al abi. Burayı patlatalım.
Anca öyle kaçabiliriz, yoksa bunlar bizi ham yaparlar. Oklamayın, oklamayın bacım sular, oklamayın.
Her yeri patlatacak mıyız her yeri?
Her yeri yetti kadar artık.
Lan abi.
Hayır.
Yataklar kırıldı.
Hayır. Hayır.
Abi ölme.
Hayır. Hayır.
Abi abi.
Hayır. Git lan, hayır.
<laughs>
Tep attır. Hayır. Doğduğum yere bak. Aşağıda doğdum ben. Aşağıda niye doğdum ben?
Abi bu ne? Abi ne yapıyorsun?
Patlamadı. Hayır, oklama. Hayır, hayır.
Abi dur.
Hayır ya. Ben niye buradayım ben? Alo, beni kurtar.
Yataklar kırıldı. Abi dur. Abi niye patlattın? Patlamıyor da. Ha.
<laughs> Kaldı orada. Tipe bak, kaldı orada.
Creeper sakın yapma.
Geliyorum.
Creeper.
Geliyorum. Korkma çocuğum. Allah Allah. Allah Allah. <laughs> Burası neresi? <laughs> Burası neresi ulan?
Abi yapma. <laughs>
Ölmedim lan ben. Var mı da? Patlatayım sabah havu için o zaman full beşe ölmem. Öldüm lan, ölüyormuşum lan.
Ha ben yukarıdayım. <laughs>
<laughs> Adam lafta olduğumu biliyor, adam lava itiyor beni ya.
Ama bak buralar abi, abi buraya da gidebiliriz.
Ya öldürdün beni.
Bak. <laughs>
<laughs> Yan
Abi dur. Abi buralar açık. Oralara gidip kaçabiliriz. Köy bulabiliriz. Köy bulup bitirelim mi lan köy, bulup, köy bulup?
tamam bekle hadi gidelim. Zırhım kırıldı. Elmayı full elma span yapamıyor kaç.
Abi lan nasıl gitmeyi düşünüyorsun?
Ben giderim ulan. Ben korkusuzum, ben giderim ulan. Ne, ne, ne güzel gidiyordum lan ben.
Lan yapışkan tuşlar. Geldik abi. Hadi Menant.
Oğlum bir, bir zırhım yok.
Abi Menant yapak mı lan?
Bakarız ona. Hocam ne yapıyorsun? Hocam ne yapıyorsun?
Hayır.
Hocam benim bloğum yok ama.
Ha, sağ işte.
Yine bir şeyim kırıldı benim. Ayakkabım kırıldı şimdi de. Gel lan bir, bir, bir gel lan, benim zırhım yok sana, senin zırhın var. Gel lan. Allahu Ekber. Hocam çok vuruyorsun ama zırhım yok, çok canım gidiyor hocam. Hocam burası Craft City, sakin ol. İşlemiyor mu bunlar? Ya.
Ya.
T P attı yanına. Elma yeme. Ölmem ki. Saldırın askerlerim benim. Neredesin lan? Doğru, bu şimdi balta daha çok vuruyor. Biz niye kılıç alıyoruz ki?
Ya. O ölüyordu bana bir vursan ölüyordum.
<laughs> Bir de chestplate'im kalmış ama o da kırılacak bir, bir iki vuruşa. Ölmem ki. <laughs> Bu canı açarım ben.
Abi Manhunt'ı ne zaman yaparız Manhunt'ı?
Bilmiyorum, bakarız ona. <laughs> Zor. Hocam hocam vurma hocam, hocam vurma hocam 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 vurma, bir, kal- bir kalbim var hocam, vurma.
Gel, gel set vereceğim, gel set vereceğim.
Hayır <laughs> hayır git.
Gel gel set vereceğim. Gel. Al al. Hangisini vereyim? Vurma.
Niye elliyorsun beni ama? Neredesin?
<laughs> Önce düşüremedik iyi.
Tamam her şeyimi sildim tamam, her şeyim bitti. Pes ettim. Tamam sana ya kazandım. <laughs>
Abi bir dur bir dur. Bir dur bir dur. Bir dur. Bak, çok güzel bir şey yapacağım. Dur, dur.